Atatürk ilke ve inkılapları, Atatürk diyorlar. Yani bu kelimeyi söylemeye mecbur olduğum için kahroluyorum. Niye Atatürk olsun, Türk'ün atası olsun? Türkler bin dokuz yüz seksen birde mi doğdu? bin sekiz yüz seksen birde mi doğdu? Böyle şey olur mu? O Türk milletine hakarettir. Bakın, eğer biri ben Türk'üm diyorsa bu hakareti reddetmesi lazım. Yani onunla mı doğdu bu millet? Ne demek yani? Mustafa Kemal öyle değil. Halk Partisi Meclisi tayin edilmiş. Mustafa Kemal tarafından tayin edilmiş meclis. Tayin edilmiş meclis, millet meclisi değil. bin dokuz yüz otuz yedi yılında kendi genel başkanlarına Atatürk diye diyen kanunu çıkarıyorlar. Yani partiye kendi genel başkanının Atatürk olması için kanun çıkarıyor. Mesele budur. Adam kanunla, Halk Partisi Meclisi'nin kanunuyla Atatürk olmuş. Yoksa milletin bunu Atatürk filan dediği yok. Millet atasını bilir, babasını bilir, ecdadını bilir. Ama okullar, mektepler, medreseler, televizyonlar ne varsa hepsi Atatürk diye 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 millet gerçekten bunu böyle zannetti. Yeni nesiller. İşin esasını unuttu, esprisini unuttu. Şimdi bu bakımdan ben diyorum ki şu kurtuluş diyenlere anlasınlar diye. Yoksa benim başka işim yok. Yani Mustafa Kemal'le uğraşıyor diyorlar. Mustafa Kemal'le uğraşıyor ne demek yani? Hala bugün ordudan subaylarımızı atıyorlar Atatürk adına, öyle değil mi? Hala bugün üniversiteden kızlarımızı atıyorlar laiklik adına. E bu laiklik denilen zıkkım da Mustafa Kemal'in altı okundan biri. E onun adını atıyorlar işte, onun için konuşuyoruz. Demek ki hala oklar başımıza sokuluyor. Gözümüze sokuluyor, kalbimize sokuluyor. Efendim niye ölülerle uğraşıyorsun? Ya bir kurtulsak o Anıtkabir'den alacak millet başını gidecek. Ama Anıtkabir'e bağlamışlar her işi. Orduyu, okulu, mektebi, medreseyi, tankı, topu, silahı, bakanlıkları, gazeteleri, dergileri, televizyonu hepsini Anıtkabir'e bağlamışlar. Bir adam koymuşlar, Selanikli bir adam. Türk müdür değil midir o da belli değil. Bilen varsa gelsin bana. Kimdir anası, babası, dedesi nedir? Diyorlar ki e böyle bir milletin ilerlemesi mümkün değil. Mümkün mü? Böyle bir milletin adam olması mümkün mü? Okulda öğretmen sınıfa giriyor, üniversitede profesör sınıfa giriyor, bilgilerine ve belgelerine göre konuşamaz. İlkelere göre konuşacak, altı oka göre. Ve hürriyet var diyorlar. Hürriyet var dedikleri yerde C H P Genel Başkanı Mustafa Kemal'in altı okuna. Aman ha bunu iyi anlayın. Altı ok, Halk Partisi Genel Başkanı Mustafa Kemal'in Atatürk ilke ve inkılapları dedikleri şey var ya, o altı oktur işte. O oklar bunların gözlerine girsin. Ve değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, şimdi siz, siz düşünebiliyor musunuz? Devletin anayasası Halk Partisi Genel Başkanı Mustafa Kemal'i korumak ve kollamak üzerine bina ediliyor. Devletin ve milletin anayasası. Ve devletin bütün kurumları Halk Partisi'nin altı oku üzerine bina edilmiş.